Merhaba, ismim Yaprak Erdavran, evliyim, 23 yaşında bir kızım var. 22 yıldır Tupperware'deyim. Tupperware'e nasıl başladım derseniz, Tupperware'e ürünleri aşkıyla başladım. Yurt dışından ürünleri tanıyordum fakat Türkiye'de nereden alacağımı bilmiyordum. Bir arkadaşımın arkadaşı sayesinde ilk ürünümü aldım ve duydum ki Tupperware şirketi Ankara'ya geliyor. Ve o zaman işte daha fazla ürüne sahip olmak ve daha fazla kişiye ürünü tanıtabilmek amacıyla kendi ayaklarımla, kendi isteğimle, kimse bana bu işi teklif etmeden koşarak gittim. Ankara Oteli'nde bir toplantı vardı ve oraya yalnız gitmedim. İki arkadaşımı da alıp gitmiştim. Aslında Tupperware'e başladığımda başka bir iş yerinde çalışıyordum. Full time mesaideydim, finans bölümündeydim ve kızım 8 aylıktı. Ben bu kızımın biliyorsunuz bir süt izinleri var. Bu süt izinleri zamanında tarif günleri yapıyordum. Benim için de çok keyifliydi. Aslında hayatımda ne değişti derseniz çok şey değişti. Full time bir mesaim vardı. Kızım 7 aylıktı. Ama ben kendi kendime başarılı olmak istiyordum. Tekrar bir yerde çalışmışım, mezun olmuşum fakat daha fazlasını yapacağımı hissediyordum. Ve bu işin tam bana göre olduğunu hissettim. Çünkü birçok kişiye aslında fırsat sunuyordum. Hem evlerinde, mutfaklarında bir çözüm sunuyordum, hem bir kazanç fırsatı sunuyordum. İşte bu en büyük mutluluktu benim için. İlk takdirimi hatırlamaz mıyım? Hiç unutamıyorum ki gerçekten ayağım yerden kesilmişti. Bizim sonradan öğrenmiştim. Her yıl Şölen adında bir toplantımız oluyordu. Buraya davetliydim. Daha doğrusu kazanarak gitmiştim. Ve orada daha çok yeniyim. 2-2,5 aylık üyeyim. Adım okundu. Adım okununca ne yapacağımı bile bilmiyorum. Gayri ihtiyari kendimi sahneye attım. Ve birden elime bir hediye verdiler. O zamanlar altın tencere vardı. Altın tencereyi kutusuyla elime verdiler. Yerime döndüğümde bütün arkadaşlarım, oturan arkadaşlarım bana sarılmış, beni tebrik ediyorlardı ama ben hala ne olduğunu anlamıyordum. Çünkü kalbim sanki yerinden çıkacaktı, ayaklarım yere basmıyordu. Ne olduğumu anlamadım. Sonra oturdum, 2-3 dakika sonra bir daha adım okundu. Vay dedim, bir daha koştum, bir daha aldım ve bu 4-5 kere oldu. Aynı sahneye 4-5 kere arka arkaya çıktım. Ve inanır mısınız, hediyeleri koyacak yer yoktu. Artık oturduğum sandalyenin üstüne koymaya başladım. Ben onun üstüne oturuyordum. Arkadakiler çekil kafanı biraz çek göremiyoruz diyorlardı. Ve o gün biz otobüsle Ankara'dan İstanbul'a gelmiştik. O zamanlar Ankara'da oturuyordum. Dönerken otobüsün kargo kısmına ya da alt kısmına, bagajına bir sürü koli koymuştuk. Eve gittiğimde eşime demiştim ki beni karşıla, çok paketim var, çok ürünüm var, hediyelerim var demiştim. İnanın hiç kimse anlayamamıştı. Ben bu kadar çok hediyeyi nasıl kazandım, ne yaptım? Benim heyecanım, mutluluğum kelimelerle anlatılacak gibiydi. Yani dünyalar bir kere daha benim olmuştu kızım doğduktan sonraki o heyecanımdan sonra. Çünkü bambaşka bir duyguydu bu. Bakın şimdi bile çok heyecanlandım.
Evet, geziler deyince bambaşka bir konu. Ben Tupperware danışmanlığımı 4. ayında sonlandırıldım. Çünkü şirkete bölge müdürü olarak göreve başladım. Kendim kazanarak bir geziye katılmadım ama birçok kişinin kazanarak katıldığı geziye şahit oldum. İnanın yanımda oturan kişinin elimi birden tutması, uçağa ilk defa binmiş kalkarkenki o heyecanı ya da kocam bana izin verdi geziye gidebiliyorum hem de cebimden 5 kuruş para ödemeden demesi. Dönerken bu şirket nasıl bir şirket, bize hiç para harcatmadı ve kraliçeler gibi ağırladı demesi. Sonradan inanın bazı eşlerle bile karşılaştık. Eşleri teşekkür ediyordu. Benim eşim kendini buldu diyordu bu geziye giderek. Yanımdan ayrılmazdı ama şu anda kendi başına başka bir şehre, başka bir ülkeye gitti diye teşekkür eden eşlerle de karşılaştım. İnanın duygu yoğunluğu bambaşka bir şey. Faydalı olduğunuzu hissediyorsunuz. O kişilerin hayatlarına çok değişiklik yaptığınızı hissediyorsunuz ve bunu Tupperware ile başarıyoruz. Bence muhteşem bir duyguydu. Beni o günlere götürdünüz. Evet, şu anda beni izliyorsanız ve hala Tupperware danışmanı olmadıysanız benim size tavsiyem bir an önce Tupperware danışmanı olun. Çünkü evet, fırsatlar dünyası Tupperware diyoruz. Kazancınız bir tarafta, hediyeleriniz, Tupperware ürünleriniz bir tarafta ve sosyal çevreniz. Ve ben üyelikten bugünlere geldiğim için iyi ki o gün doğru kararı vermişim ve Tupperware üyesi olmuşum diyorum ve sizlerin hepinizi Tupperware üyeliğine davet ediyorum. Evet, bugün beni izleyen kişiler eğer Tupperware danışmanı olmuşlarsa ve eğitimlerini almak için bu siteyi ziyaret ettilerse şöyle diyeceğim. Ben ilk Tupperware ürünleriyle olan kit çantamı aldığımda aynanın karşısında 2-3 kere bana anlatılan her şeyi anlattım. Aynanın karşısında sanki misafirlerimin önündeymişim gibi ürünleri tekrar ettim, tekrar ettim. Hatta eşim dedi ki dur Yaprak, dur artık anlatma, ne varsa alacağım yeter ki sus dedi. Bunun için söylüyorum. Çünkü bana demişlerdi ki kendine güvenen bir şekilde, kendine güvenli bir şekilde anlatırsan daha başarılı olursun. Kendime güvenli olabilmem için ürünleri benim çok iyi tanımam gerekiyordu. İşte bunun için aynanın karşısında bana ne dedilerse yaptım. Ve o günden sonra 3,5-4 aylık danışmanlığım süresince hep benim grup liderim, hep danışmanımı dinledim. Ve distribütörümü dinledim, pardon. Bu çok keyifliydi. Çünkü başarısı kanıtlanmış şeyleri bana anlatıyorlardı. Çünkü kendileri de o yoldan geçmişlerdi. Ve hani bir laf vardır, tekrar tekerleği keşfetmeye gerek yok. Aslında bize söylenenleri yaparsak hem başarılı oluruz, bir sürü hediyeler kazanırız, hem de kazançımız bol olur.
Aslında bizim işimiz iletişime dayalı bir iş. Bunun için iletişimin her kanalı bizi başarıya götürecek. Bu yüz yüze Tupperware'i tanıtmak olsun, dijital ortamlarda tanıtmak olsun aynısı. Yeter ki ürünümüz tanıtılacak kişilere ulaşılsın. Onun için ben işimizin gelecek yıllarda da ve gelecek günlerde de çok başarılı olacağına inanıyorum. Ne kadar çok kişiye doğru bilgiyi ulaştırırsak o kadar çok kişi Tupperware ürünleriyle hem kullanımı sağlayacak hem de daha fazla kişi Tupperware'e üye olup Tupperware'den kazanç sağlayacak.